Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin Başkanı Neçirvan Barzani bugün Paris'e gitti. Fransa Cumhurbaşkanı Macron Barzani'yi davet etmişti ve bugün öğlen saatlerinde Elize Sarayı'nın bahçesinde, kapının önünde Barzani'yi karşıladı. Barzani arabadan indiğinde karşısında Macron vardı. Çok sıcak bir ilgi gösterdi. İki lider de, Fransız ve Kürt liderler, Kürdistan-Fransa ilişkileri, Kürt-Fransız ilişkileri üzerine sıcak mesajlar verdiler. Gündem yüklü, gündemde önemli konu başlıkları var. Bu konu başlıklarından biri de Rojava. Barzani döndükten sonra ya da basın açıklamaları yapıldıktan sonra iki taraftan da gündemde hangi konuların ele alındığını, ne tür gelişmelerin sağlandığını göreceğiz elbette. Fakat şimdi biliyoruz Fransa'nın Kürdistan'a, Kürtlere, özellikle Rojava ve Güney Kürdistan'a ilgisi çok yüksek. Aslında Daniel Mitterrand döneminde başlayan, Hollanda'da da gelişen, şimdi Macron'la birlikte deyim yerindeyse zirvesine ulaşan bir yakın ilişkiler var. İlişkilerin çok iyi olduğu bir dönemden geçiyoruz. Fransa-Kürdistan ilişkilerinin. Dolayısıyla bu ziyaret de önemliydi, tarihi önemdeydi. Ziyarette birçok konu başlığı var elbette. Irak'la ilgili, Suriye ile ilgili, bölgenin geneliyle ilgili, Fransa'nın bölgedeki üstlendiği yeni misyonlarla ilgili. Ama gündem maddelerinden birinin Rojava olduğunu da biliyoruz. Fransa orada da çok aktif bir misyon üstlenmiş durumda. Amerika'dan sonra en etkili ülkelerden biri Fransa. Uluslararası IŞİD karşıtı koalisyonda da önemli bir gücü var. Aynı şekilde zaten geçmişte de manda yönetiminde olduğu için Suriye, Fransa'nın tarihten gelen ilişkileri var. Suriye'de, Lübnan'da, Orta Doğu'da elbette tabii ki Rojava'da da yani bir takım çalışmaları var, bir takım ilişkileri var ve Fransa bu ilişkiler üzerinde Orta Doğu'nun yeniden yapılanmasında o da bir rol, bir misyon üstlenmeye çalışıyor. Bu anlamda Kürtleri de bir yere konumlandırmak istiyor. Fransa'da Macron-Barzani görüşmesi dediğim gibi önemliydi fakat Rojava açısından, özellikle bütün Kürtler açısından önemli bir açıklama yine bir Fransız siyasetçiden geldi. Fransız senatör Rémi Féraud bugün önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki Fransa Rojava'nın garantörü olmalıdır. Orta Doğu'nun bu karmaşık, bu çatışmalı ortamında Fransa Kürtleri korumalıdır. Kuzey Doğu Suriye'nin özerkliği konusunda garantör olmalıdır ve bunu ilan etmelidir dedi. Macron'a, Fransız devletine, Fransız yönetimine böyle bir çağrı yaptı.
Senatörün açıklamaları ilginç. Senatör diyor ki Suriye'de birçok bölge, birçok dinamik var. Her bölgenin kendine ait bir takım özellikleri var. Suriye'deki yönetim buna uygun olarak oluşmalı. Bütün bölgelerin, bütün dinamiklerin saygı göreceği, kendini ifade edeceği federal ya da ademi merkeziyetçi bir Suriye oluşturulmalıdır. Fakat bunun önünde tehlikeler de vardır, tehditler de vardır. Tehditlerin kaynağı konusunda da iki ülkeye özellikle işaret ediyor, Türkiye ve İran'a. Ve diyor ki Kürtleri Fransa koruması altına almalıdır. Rojava'da özerkliğin garantörü olmalıdır. Aynı şekilde Irak'ta, İran'da ve hatta Türkiye'de yaşayan Kürtleri de koruyacak, onlara da bir koruyucu şemsiye açacak bir politika izlemelidir diyor. İlginçti. Önemli belirlemeleri var Türkiye'deki süreçle de ilgili. Bu süreç umarım başarıya ulaşır. Barışçıl bir çözüm olur. Kürtlerle Türkler arasında da sorunlar çözülür diyor. Fakat esas olarak Orta Doğu'da Kürtlere dönük tehditlerin ve tehlikelerin de olabileceğinden hareket ediyor. Orta Doğu'da istikrarın sağlanmasının da kolay olmayacağını söylüyor. Kürtlerin Rojava'da, Güney Kürdistan'da genel olarak kendi talepleri etrafında, kendi yaşamlarını örgütleme konusunda bir mücadele yürüttüklerini söylüyor. IŞİD'le mücadele konusunda Fransa'ya ve dünya insanlığına önemli katkıları olduğunu belirtiyor. Ve Fransa'da yine Paris, Fransa'nın başkenti Paris'in belediye başkanına da bir çağrıda bulunuyor. Diyor ki, onların da almış oldukları karara atfen diyor ki bir an önce IŞİD'le mücadelede önemli görevler üstlenmiş Peşmerge'nin adının Paris'te bir sokağa verilmesi gerekiyor diyor. Bu konudaki Fransa Belediyesi'nin almış olduğu kararın da uygulanması gerektiğini söylüyor. Sıcak mesajlar veriyor. Dediğim gibi önemliydi. Fransız senatör, önemli bir senatör. Rémi Féraud diyor ki Fransa Kürtlere bir koruma kalkanı, bir koruma şemsiyesi oluşturmalı. Orta Doğu'nun bu kargaşa ortamında, bu çatışmalı sürecinde Kürtlerin özellikle de Rojava'daki özerkliğin garantörü olmalıdır. Bunu ilan etmelidir diyor. Fransız toplumunun beklentisi olarak da bunun olumlu bir yanıt bulacağını da söylüyor Fransa'da. Dolayısıyla önemliydi. Dediğim gibi Macron da zaten Rojava konusunda Hassasiyeti olan bir lider. Fransa'nın Rojava'da yürüttüğü bir takım askeri faaliyetlerin dışında da, IŞİD karşıtı mücadelelerin dışında da yürüttüğü bir takım misyonlar var. Sivil toplum çalışmaları var. Dolayısıyla geçmişte de Hollanda YPJ'lileri ve YPG'lileri yine Elize Sarayı'nda ağırlamıştı. Fransa'nın Rojava ile ilişkileri, Güney Kürdistan'la ilişkileri iyi. Türkiye'yi rahatsız ediyor. Zaman zaman Türkiye ile Fransızlar bu konuda karşı karşıya da geliyorlar. Bundan birkaç ay önce de Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika arkalarından çekilsin, Fransa önümüze çıksın, görelim anlamında Fransa'yı bir parçada tehdit eden bir açıklamada bulunmuştu. Fakat daha sonra Fransa'dan bir takım silah sistemleri, savaş uçakları almak için de girişimlerde bulundular. Yani Türkiye biraz da tabii ki karşı taraf eğer yumuşatamıyorsa, karşı taraftan siyasi olarak bir sonuç elde edemiyorsa ekonomik çıkar sağlamayı düşünüyor. Ona dönük olarak bir takım politikalar geliştiriyor. Geçmişte de öyle oldu. Airbus meselesinde de öyle oldu. Şimdi Fransa'dan Rafale savaş uçakları ve aynı şekilde hava savunma sistemleri, füzeler almak istiyorlar. Dolayısıyla karşılığında nelerin istediğini de açık tahmin edebiliriz. Fakat Fransa'nın bu konuda nasıl bir siyaset izleyeceği çok net ortaya çıkmış gözüküyor. Yani Fransa'nın bu saatten sonra özellikle Rojava ve Güney Kürdistan Kürtleri konusunda politikasından böyle rücu etmesi de çok mümkün görünmüyor. Ama tabii ki devletlerin siyasetleri açısından çok kesin de konuşmamak gerekiyor. Çünkü biliyoruz devletlerin prensipleri, ahlakları yok, çıkarları vardır. Ama dediğim gibi bugüne kadar Fransa Rojava konusunda, Güney Kürdistan konusunda olumlu bir siyaset izledi. Bu siyaseti devam ettireceğinin mesajını da veriyor. Dolayısıyla hem Neçirvan Barzani'nin ağırlanması çok önemliydi, hem de Fransız senatörden gelen bu çağrı tarihi önemdeydi. Dolayısıyla bir gözümüzde Fransa'nın üzerinde olmalı. Fransa'nın Kürdistan ilişkilerini, Fransa'nın bölgedeki misyonlarını, üstlendiği misyonları ve Kürtlerin geleceği açısından bunu önemli de takip etmek gerekiyor. Fransa'ya yakın bir ilgi de göstermek gerekiyor. Kürt siyasetçilerin, Kürt toplumunun dışında, Kürt medyasının da, Kürt diasporasının da bu konuda daha dikkatli, daha duyarlı, daha verimli, daha üretken bir takım siyasetler üretmesi gerekiyor. Dediğim gibi Kürtlerin özgürlüğü konusunda, Rojava'nın esenliği konusunda Fransa önemli bir ülke ve Fransa'da çok güçlü bir Kürt lobisi, desteği, sempatisi de var. Aslında bütün dünyada olduğu gibi, dediğim gibi Rojava'da bunu zaten bileğinin hakkıyla kazandı, emeğiyle, canıyla, kanıyla kazandı. IŞİD'le karşı mücadelede kahramanlık gösterdi, çok ağır bedeller ödedi. Dolayısıyla şimdi bir parça bunlar Kürtlere bir diplomatik destek, siyasi destek olarak geri dönüyor. Bunları sürdürmek lazım. Bunların daha çok, daha etkili olabilmesi için de Kürt diplomasisinin, Kürt siyasetinin daha aktif, daha etkin işler yapması gerekiyor. Dediğim gibi önemliydi.
Bir önemli gelişme daha var. Süreçle ilgili KCK'den gelen bir açıklama var. KCK'nin eş genel başkanı diyebileceğimiz Yürütme Konseyi eş başkanı Cemil Bayık'tan önemli bir açıklama geldi. Cemil Bayık BBC Farsça'ya konuştu. Bayık önemli bir Kürt siyasetçi. PKK'de Öcalan'dan sonra gelen ikinci adam diyebiliriz. Gerçi PKK gibi lider partilerinde ikinci adam pek olmaz, rastlanmaz lider özellikli partilerde, fakat PKK'nın böyle bir özgünlüğü, böyle bir özelliği var. Cemil Bayık PKK'nın ikinci adamı olarak bilinir. Bu konuda Öcalan'dan sonra da en etkili PKK üzerinde, PKK kitlesi üzerinde en etkili siyasi şahsiyetlerden biridir. Dolayısıyla söyledikleri de önemlidir. Ciddiye de alınması gerekir. Cemil Bayık BBC Farsça'ya verdiği mesajda açık bir biçimde diyor ki İmralı'da ne konuşuluyor, İmralı'daki görüşmelerin içeriğini ve sonuçlarını bilmiyoruz. Önder Apo bir inisiyatif geliştirdi, devletle görüşüyor. Fakat biz bu görüşmelerin içeriğinden ve sonuçlarından haberdar değiliz. Çünkü bizimle bir temas yok, bizimle görüşen yok diyor. Ve yine diyor ki bir kongre olacaksa Önder Apo'nun katılması gerekiyor. Önder Apo'nun katılmadığı, öncülük etmediği bir kongre olmaz diyor. Silah bırakmak da diyor, intihar etmekle eş anlamlıdır. Silah bırakılamaz diyor. Koşulsuz bir silah bırakma olmaz diyor. Daha başka şeyler de söylüyor aslında süreçle ilgili. 27 Şubat çağrısıyla ilgili değerlendirmeleri var. Çağrıyı olumlu bulduk. HPG'de ateşkes ilan etti. Beklentiler vardı. Bu beklentiler karşılanmadı. Savaş devam ediyor. Bize dönük saldırılar devam ediyor. Elimizdeki silahı almak istiyorlar. Silahı bıraktığımız zaman silahı bırakmak demek, gel bizi öldür demek, gel bizi yok etmek. Zaten devlet de bizi yok etmek istiyor. Dolayısıyla koşulsuz silah bırakılamaz. Yani Bayık diyor ki bir kongre toplanamaz bu koşullarda, bu saldırı altında, bu hiçbir şeyin değişmediği, her şeyin aynen devam ettiği süreçte kongre toparlanamaz, toplanamaz diyor. İki, silah bırakılmaz diyor. Ve üç, tabii ki en önemlisi, üç diyor ki İmralı'da bir takım görüşmeler var. Fakat biz bu görüşmelerin bir parçası değiliz. Önemli. Aslında daha önce de biliniyordu, yine tartışıldı, konuşuldu. Sizinle paylaştığım şeyler de oldu. Devlet Öcalan'la, Öcalan PKK ile görüşüyor. Doğrudan PKK ile bir temas yok. Devletin bir teması yok. Cemil Bayık da bunu söylüyor. Bunu söylerken de haklı tabii, böyle bir temas yok. Öcalan'ın da kendi kişisel inisiyatifiyle bir süreç başlattığını, orada onlarla bir görüşme, bir diyalog yürüttüğünü söylüyor. Bunların içeriği konusunda da çok fazla bilgiye sahip olmadıklarını söylüyor. Geçmişte bir açıklama yapmıştı, bize bir mektup ulaşmış demişti.
Tabii o mektubun içeriği de açıklamadı ama bir mektubun dışında bu kadar önemli bir süreçle ilgili farklı bir şey yok, gelişme yok. Yani sanki kendilerine rağmen PKK'nın dışlandığı, PKK'nın muhatap alınmadığı bir süreç yürütülmek isteniyor ve bundan duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Tabii görebildiğim kadarıyla bu açıklamaya baktım. Görebildiğim kadarıyla yani 22 Ekim'de Bahçeli'nin yaptığı, 27 Şubat'ta Öcalan'ın yaptığı ve 3 Mart'ta PKK'nın yaptığı açıklamalardan sonraki süreçle ilgili en önemli açıklama budur. Biliyorsunuz 22 Ekim'de Bahçeli çıkmış, MHP grubunda konuşmuş. Öcalan gelsin, DEM Parti grubunda konuşsun, partisinin lağvedildiğini açıklasın, silahlı mücadelenin sona erdiğini açıklasın, umut hakkından yararlansın demişti. 22 Ekim 2024'te. Ondan sonra bu tartışmalar devam etmişti. Çağrı geldi gelecek derken 27 Şubat'ta Öcalan'dan çağrı gelmişti. Çağrı birkaç gün sonra işte 3 Mart'ta PKK tarafından kabul edildi. PKK daha önce de bu çağrıyla ilgili tartışmalar yürürken onu da ilk defa ben size duyurmuşum. Bir demokratik muhalefetin, demokratik dönemin başlayacağı, silahlı mücadelenin sona ereceği bu konuda bir kararın olduğunu söylemiştim. PKK de buna uygun olarak 3 Mart'ta böyle bir açıklama yaptı. Şimdi işte 13 Nisan, bugün 14 Nisan, dün geldi açıklama. 13 Nisan'da Cemil Bayık diyor ki bu süreç böyle gitmez. Süreçte bir tıkanmanın ötesinde aslında bir çatırdama, bir çöküş eğilimi olduğunu söylüyor. Başka bir Kürt siyasetçi de yine tecrübeli bir Kürt siyasetçi de Özgür Politika'da bir yazı yazmış. Onu ANF'de de bulabilirsiniz. Zeki Akıl yazmış. Zeki Akıl diyor ki devletin izin verdiği ölçüde Öcalan'ın sürece katılmasıyla bu süreç yürüyemez. Süreç çok kritik bir aşamadır. Devlet üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmedi. Öcalan'ın önü de açılmadı. Farklı bir takım adımlar atılacaklardı. Onlar da atılmadı. Dolayısıyla süreçte ciddi bir aşama var ve bu aşamadan da sorumlu devletin tutumudur diyor. Cemil Bayık da aslında Öcalan'la ilgili bir şart da öne sürüyor. Diyor ki bizim tek şartımız var, Öcalan'ın özgürce önündeki engellerin kaldırılması, özgürce çalışmasıdır. Fakat Cemil Bayık bu özgürce çalışmaktan kasıt olarak yani bu şartı bir sürecin en azından önünün açılması için ileri sürüyor. Yani genel olarak sorunun çözülmesi, PKK sorunun, Kürt sorununun, aradaki tartışılan meselelerin çözülmesi açısından değil de bu sürecin ilerleyebilmesi açısından Öcalan'ın önündeki engellerin kaldırılmasını ve özgür çalışma koşullarına kavuşmasını istiyor. Tek şart olarak bunu öne sürüyor. Diğer meseleleri bizimle konuşun diyor. Bizimle konuşmanız gerekiyor. PKK'nın denklemde olması gerekiyor diyor.
Şimdi tabii aslında 27 Şubat çağrısından sonra Öcalan'ın PKK'nın 3 Mart'ta buna destek vermiş olması o zaman da konuşuldu, tartışıldı. Yani PKK evet bir an önce bu sorunun çözümü konusunda, Öcalan'ın inisiyatif alması konusunda, tecritin kırılması konusunda bir deyim yerindeyse tavizkar davrandı, bir fırsat yarattı. Fakat öyle anlaşılıyor ki yani daha önce bazı Kürt siyasetçilerden de yine Mustafa Karasu'dan, Duran Kalkan'dan, diğer Kürt siyasetçilerden de açıklamalar gelmişti. Onu sizinle aslında paylaşmıştım. DEM Parti ile Kandil'in açıklamaları örtüşmüyor diye demiştim. Şimdi aslında bu tamamen böyle netleşti. DEM Parti diyor ki Haziran'a kadar bu iş çözülecek. Süreç çok iyi gidiyor. Cemil Bayık diyor ki bizim bu gidişattan haberimiz yok. Bizim kongreyi toplamamız ve silah bırakmamız bu şartlarda mümkün değil diyor. Dolayısıyla tabii ki Bayık'a kulak vermek gerekecek. KCK'ye kulak vermek gerekecek. Anlaşıldığı kadarıyla ciddi sıkıntılar var ve bu sıkıntılar umuyorum ve diliyorum Kürtler arasında da sıkıntı yaratmaz. Çünkü AKP-MHP hükümetinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öyle bir eğilimi olduğunu biliyoruz. Kürt dinamikleri, Kürt bileşenlerini birbirine karşı konumlandırmak, birbirine düşürmek gibi de bir uğursuz planları var. Ondan da birkaç ay önce sizden söz etmiştim. Çünkü böyle halis niyetli, samimi, çözüme dönük bir politika izlemiyorlar. O konuda bir umut da vermiyorlar. Dolayısıyla bu sürecin hayırlı bir sonuç üreteceği konusunda endişelerim vardı. Bu endişelerimi de sizinle hep paylaştım. Şimdi öyle anlaşılıyor ki artık bu son açıklamadan sonra, Cemil Bayık'ın BBC Farsça yaptığı son açıklamadan sonra böyle kalmayacak. Bu süreç ya çökecek ya tamir edilecek yani. Çatırdıyor artık süreç. Bayık'ın açıklamaları da bunu açıkça ortaya yere koyuyor. DEM Parti'nin Cuma günü 18'inde Adalet Bakanı ile Türkiye'nin görüşmesi var. DEM Parti Öcalan'ın önündeki engellerin kaldırılması, Öcalan'ın özgürce, rahatça çalışabilme imkanlarının sağlanması konusunda Adalet Bakanı ile görüşecek. Aynı şekilde umut hakkı meselesi. Bu umut hakkı meselesi tabii ki önemli. Umut hakkını Bahçeli PKK'nın kendini lağvetmesi ve silah bırakmasına bağlamıştı. PKK de bunları kabul etmişti. Buna rağmen bu konuda da herhangi bir adım atılmadı. Adım atılmadığı gibi Adalet Bakanı dedi ki umut hakkı bizim mevzuatımızda yok. Böyle kestirip de attı. Fakat Erdoğan'la yapılan görüşmeden sonra sürecin ilerleyeceğine dair beklentiler de var. Yine DEM Parti İmralı heyetinden gelen umut var, açıklamalar da var. Dolayısıyla bu bir iki hafta önemli. Adalet Bakanı'na yapılacak görüşme, ondan sonra Öcalan'la yapılacak görüşme de önemli. Fakat benim naçizane anlayabildiğim kadarıyla Kandil rahatsız, Kandil rahatsızlığını da çok açık bir biçimde ifade ediyor. Kandil'e dayatma ya da Kandil'i tehditle işte söylüyorlar. Bugün yine Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı açıklama yapmış diyor. Eğer silah bırakmak konusunda ayak direyenler olursa, silah bırakmak istemeyenler olursa onların üzerine gideceğiz diyor. Nerede olurlarsa olsunlar diyor. Onlarla mücadeleyi sürdüreceğiz diyor. Bugün Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de kuvvet komutanlarıyla içerideki ve dışarıdaki işgal bölgelerindeki Güney Kürdistan'daki, Rojava'daki komutanlarla bir video konferans yaptı. O da bu süreci değerlendirdi. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı diyor ki Suriye'deki gidişatı yakından takip ediyoruz. SDG ile HTŞ arasındaki bu anlaşmalardan doğan bir takım pratik adımlar atılıyor. Hassasiyetlerimizi diyor Suriye yönetimine de ilettik. Orada çok dikkatli davranıyoruz. Anlayabildiğimiz kadarıyla orada bir takım heveslerden vazgeçip aklı selim bir çizgiye doğru kayış var. Dolayısıyla biz bu süreci yakın takipte tutmayı sürdüreceğiz diyor. Fakat diyor, ola ki diyor bu silah bırakma meselesinde, terörsüz Türkiye hedefi meselesinde, terörün sona erdirilmesi meselesinde ayak direyenler olabilir, itiraz edenler olabilir. Onlarla da mücadeleyi daha sert bir biçimde sürdüreceğiz diyor. Yani oradan da bir açıklama geldi. Dolayısıyla öyle anlaşılıyor ki taraflar ellerindeki kartları böyle ağır ağır masaya açıyorlar, sürüyorlar. Bayık'tan gelen açıklama dediğim gibi önemliydi. Bayık'tan gelen açıklamadan sonra sürecin böyle gitmeyeceği anlaşılıyor. Artık pratik olarak Türkiye yeni adımlar atacak mı, atmayacak mı, yoksa süreç, bu çatırdayan süreç çökecek mi, çökmeyecek mi, onu da önümüzdeki çok geçmeyen 5-10 gün içerisinde göreceğiz. Dolayısıyla böyle bu süreçte işte 5 Mayıs'ta kongre olacak, peki işte Süleymaniye'de, Hewler'de, şurada burada kongre toplayacak, silah bırakacak gibi bir takım değerlendirmeler var. Ben baktığım zaman tersini görüyorum. Yani Bayık'ın kendisi diyor koşullarda kongre olmaz, silah bırakmak da intihardır diyor. Fakat buna rağmen bu şeyler var, bu açıklamalar var, beklentiler var. Dediğim gibi yani herkesin kafası karışık, belki benimki de karışık olabilir, o konuda bir şey diyemiyorum. Ama ben baktığımda öyle görüyorum. Yani süreçte bir çatırdama, bir ciddi sıkıntı görüyorum. Sürecin çökme ihtimali de var. Fakat Türkiye'ye bağlı Kürtler biraz bu konuda herhalde tepkili, öfkeli, haklı olarak bazı beklentiler karşılanmadığı için çok ağır adımlar attılar aslında. Hem çağrının içeriği, hem çağrının kendisi, hem çağrının kabul edilmesi ve ondan sonra devletin hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etmesi, deyim yerindeyse Kürt tarafında bir Kırılma yarattı. Ciddi bir tepki var. Kürt siyasetçilerin açıklamalarından bunları görüyorduk, izliyorduk. Fakat bu son açıklama, Bayık'tan gelen açıklama aslında en önemli açıklama. Artık bundan sonra dediğim gibi ya pratik bir takım adımlar atılacak. Öcalan'la ilgili düzenlemeler yapılacak. Öcalan kendisi, kendi partisinin, arkadaşlarının, halkın karşısına çıkacak. Başka neler olur bilmiyoruz. Fakat eğer bu tür gelişmeler olmaz ise kongrede olmayacak gibi görünüyor. Yine Rojava'dan bir haber var. Rojava'dan önemli bir röportaj vardı. Bedran Çiyakurt'la, Rojavalı Kürt siyasetçiyle. Bizim gazeteci arkadaşımız Roni Rıha bir röportaj yaptı. Önemli bir röportajdı. O röportajı Nupel'de yayınladık. Okumanızı öneririm. Bedran Çiyakurt, HTŞ ile Suriye yönetimiyle yapılan anlaşma konusunda ısrarlı ve kararlı olduklarını söylüyor. Bu anlaşmayı uygulayacağız diyor. Sadece Rojava için, sadece Kürtler için değil, bütün Suriye için bu anlaşma üzerinden olumlu bir takım sonuçlar elde etmeyi düşünüyoruz diyor. Bedran Çiyakurt aynı şekilde de diyor ki bu anlaşmadan sonra Türkiye SDG'yi ve özerk yönetimi tanımak zorunda kaldı. Şimdiye kadar özerk yönetim modelini, Rojava modelini kendi ulusal güvenliği açısından tehdit gören, tehditlerini ve saldırılarını sürdüren Türkiye diyor bu anlaşmadan sonra, 10 Mart anlaşmasından sonra bu süreci bir bileşeni olarak bu anlaşmadan, HTŞ ile yürütülen diyalogtan kast ediyor. Diyor ki ondan sonra onlar da bu anlaşmanın tarafı olarak SDG'yi ve özerk yönetimi tanımak zorunda kaldılar ve biz burada ısrar edeceğiz. Halep'teki gelişmelerle ilgili, Suriye'nin geneliyle ilgili, Rojava'da Kürt Birliği ile ilgili önemli mesajlar veriyor. Amerikalı dostlarımız, uluslararası koalisyon güçleri, Kürtlerin birleşmesi, birlikte bir kongre etrafında bir araya gelmeleri, Şam'la ortak müzakereler yürütmeleri konusunda sürekli bizi teşvik ettiler. Sürekli bu konuda bir takım talepleri oldu. Zaten Rojava'da da bu süreç tamamlandı diyor. O da işte önümüzdeki günlerde yapılacak kongreye Kürtlerin birliğine dikkat çekiyor. Dediğim gibi o da önemlidir. Vaktiniz olursa okursunuz. Gündemi yakından izlemiş olursunuz. Şimdilik bu kadar. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.